Merhaba gençler, serimizin on üçüncü videosuyla beraberiz. Artık son videoya doğru geliyoruz. Fonksiyonları deneyeceğiz ve son olarak parabole giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk sorumuz diyor ki bir fonksiyon grafiği ağaçlar verilmiştir. Buna göre pozitif değerli olduğu yerler. Arkadaşlar zaten benim bildiğim bir şey var. Eğer burası artıdır arkadaşlar, burası da eksidir. O zaman arkadaşlar biliyor ki pozitif değerli yerler gençler neresi arkadaşlar? Bakın şurası, yani x'imizin ikiden büyük ve sekizden küçük olduğu yerler. Diyor ki kaç tane x tam sayısı vardır? Buraya baktığımızda üç, dört, beş, altı, yedi, yani gençler beş tane vardır. Peki hocam ya aralık daha, daha büyük olsaydı? Arkadaşlar kısa yoldan şöyle bulurduk. sekiz eksi iki eşit altı, altı eksi bir eşittir beş olurdu. Arkadaşlar buradakiler eşitlik yok. Bu yüzden direkt farkı çıkartıp bir azalttığımızda kaç tane olduğunu buluruz. Evet gençler, yüz üçüncü soru diyor ki bir tane fonksiyon var. Artan olduğu en geniş tanım kümesi. Arkadaşlar artanlık olduğunda örnek veriyorum. Eğer bizim bir küçük iki ise f bir küçük f iki oluyorsa arkadaşlar fonksiyon artandır. Arkadaşlar bunlar önemli. Çünkü gelecek yıl göreceğimiz türev konusunun çok önemli bir yerinde artanlığı ele alacağız. Arkadaşlar bakın artan olduğu yerde gençler şu aralık, yani üç ile arkadaşlar altı arasında artanlık mevcut arkadaşlar. Ve gençler buraya baktığımız zaman bakın üçte başlayacak, altıda bitecek. O zaman üç kapalı aralık, altı kapalı aralık olur. O yüzden cevabımız Denizli olur. Neyse bir daha söylüyorum. Türev için önemli bir nokta. Lütfen bunları not edin. Bunlara dikkat edin. Gelecek yıl rahatlarsınız ve gözümüzün korktuğu türev konusunun çok basit olacağını görürsünüz. Evet gençler, yüz dördüncü soruya bakacağız. Diyor ki yine bir fonksiyon grafiği verilmiş arkadaşlar. Hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu gibi sorularda yapılan şey şu. Bakın burası eksi, burası eksi kısım, burası da artı olduğu yerlerdir. Gençler başlıyoruz gençler. F eksi bir. Arkadaşlar bakın f eksi bir burada olduğu için gençler yukarıda bir yerde büyük sıfır arkadaşlar. Bu yüzden birincisi yanlıştır. Gençler diyor ki bize f iki küçük sıfır. Arkadaşlar bakın f ikinin olduğu yer f iki eşit sıfır ve f eksi üç eşit sıfır. Yani fonksiyonun sıfır yerleri arkadaşlar veya kökleri diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden bu da yanlıştır. Gençler devam edelim. Diyor ki f üç büyük sıfırdır. Bak gençler f üç burada bir yerde baktığımızda aşağı bir yerde olacak. Yani f üç küçük sıfır oluyor arkadaşlar. O zaman burası da yanlıştır. İşte f eksi beş Gençler f eksi beş dediği şey şurada bir yerde eksi beş. Bakın tık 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 gençler eksi değer alacak. İşte f altı işte burada bir yerde o da eksi değer alacak. Eksi çarpı eksi gençler artı oluyor. O yüzden bu da yanlıştır. İşte gençler burada f iki var. İşte biz f ikinin sıfır olduğunu az önce görmüştük. O zaman soru neye döndü? F sıfır büyük sıfır. Gençler bakın şurayı işte rengini turuncu yapalım. Gençler f sıfırın olduğu yer burası değil mi? Bakın yani f sıfır büyük sıfır. İşte bu yüzden burası doğru olur. Son derece güzel bir yorum sorusu. Bir daha söylüyorum gençler. Bu videonun önemi tamamen türev ve hazırlıktır. Bir daha söylüyorum. Türev hazırlık sorusudur. Bu yüzden dikkat et, etmeniz çok önemli. Evet gençler, gelelim yüz beşe. Diyor ki bize soruda bir tane fonksiyon tanımlı arkadaşlar. bir üç aralığındaki ortalama değişim hızı. Arkadaşlar ortalama değişim hızı şudur arkadaşlar. İşte bilin ki eğer f A B arasındaki işte değişim hızı istiyorsa f B eksi f A bölü gençler B eksi A bizim gençler fonksiyonun bu aralıktaki ortalama değişim hızıdır. Yani gençler, gençler soruya gelelim. Diyor ki f üç gençler nedir? üç gençler çünkü karesi artı üçten on iki. Gençler f bir nedir? İşte f bir eşittir. Ne olur? bir artı birden iki olur. O zaman gençler şu formülden dolayı f üç eksi f bir bölü üç eksi bir gençler. Bu da gençler ne olur? on iki eksi iki bölü ikiden cevabımız beş olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar buraya yazıyorum. Bakın yedi bulunsun. Şurası türevin tanımı olacak. Bir daha söylüyorum. Türevin tanımına hazırlık. Ortalama değişim hızı arkadaşlar. Gençler zaten yüz beş gençler yaptıysak şöyle hemen yüz altıya gelelim. İşte burada belli bir aralık yok. Hmm. Gençler buraya geldiğimizde ne yapacağız hocam? İşte az önce aldığımız tanımı bir tane F A alalım. B alalım gençler. İşte o zaman benim, benim aradığım F B eksi F A bölü B eksi A. Gençler buraya bakalım. İşte F B ne olur? İşte F B eşittir dört B eksi bir. İşte F A ne olur? Nedir? dört A eksi bir. İşte bunları alıp gençler yerine yazdığımızda bakalım gençler ne olacak? dört B eksi bir eksi dört A eksi bir bölü B eksi A. İşte buraya geldiğimizde hashtag işaret. Gençler burası ne olur? dört B eksi bir eksi dört A artı bir bölü B eksi A. İşte buradan da arkadaşlar Baktığımızda <clears throat> eksi bir artı bir götürür. dört parantezinde <clears throat> b eksi a bölü b eksi a sadeleşir. Cevabımız dört olarak karşımıza çıkar. Aman Allah'ım. Evet gençler, bakın şöyle dikkatinizi çektiyse buradaki eğer doğrusal bir fonksiyonsa not yazın <clears throat> gençler. Doğrusal fonksiyonun doğrusal fonksiyonun ortalama değişim hızı gençler nedir? Eğimdir. Yani baş katsayısıdır. Bu önemli bir nottur arkadaşlar. Evet gençler, burayı bitirdik. Diğer sayfaya geçelim. İşte yüz yedinci soru. İşte tabii ki yanımızda çayımız veya suyu, suyumuz var. Diyor ki doğrusal fonksiyon, hocam hatırlamıyorum. İşte fx eşittir ax artı b tipinde bir fonksiyon. İşte bunun değişim hızını istiyor. Arkadaşlar ben bu denklemi aşağı baktığımızda a, işte az önce biz ne dedik? Doğrusal bir fonksiyonun eğimi gençler direkt eğim işte a değil miydi? O zaman işte buraya gelip eğimime baktığımızda işte şurası geniş açı alfa, alfa büyük işte doksan ise eğim küçük sıfır değil miydi? Evet. O zaman, o zaman gençler bizim eğim eşittir eksi üç bölü dört mü? İşte bu da değişim hızı olduğundan dolayı cevabımız gençler eksi üç bölü dört olur. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon olduğunda ortalama değişim hızı eğimdir. Burada eğimi bulduk. Geniş açı olduğu için de eğim eksi olacak ve tanjanttan olayı bitirdik. Evet gençler, yüz sekizinci hızı diyor ki doğrusal fonksiyonun hemen eğimin arkadaşlar şu olduğunu biliyorum. Yani iki m eksi sekiz küçük sıfır diyor. Bitti gençler. iki m küçük sekiz, m küçük dört. İşte en büyük tam sayı gençler o zaman üç. İşte nedir olay? Konular bağlantılı. Buraya dikkat, dikkat ediyorsun ve olayı bitiriyorsun. Evet gençler, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Doğru fonksiyon değişim hızı eksi üç. Hocam, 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 eğim eksi üç. Gençler doğrusal olduğu için de fx eşittir eksi üç x artı a olsun gençler. İşte f sıfır iki vermiş. Yerine yazdığımızda f sıfır eşittir sıfır artı a eşittir iki olacak. A iki oldu. Hocam fonksiyonu bulduğumuzda eksi üç x artı iki oldu. Artık istediği her şeyi sorabilir. Yani eksi üç çarpı dört artı ikiden cevap eksi on olarak karşımıza çıkar. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar yüz beşte başlayan e, ortalama değişim hızı her soruda artık basitleşiyor. Demek ki soru çözdükçe daha iyi olabileceğini bu dört sorudan görebilirsin.
Evet gençler, yüz onuncu soru. Bakalım ne diyor bize? Ve artık parabole arkadaşlar, parabole giriş yaptık. Gençler nedir parabol? Şöyle kısaca söyleyelim. Zaten P D F'de tek tek özellikle yazmıştım ama gençler yazalım. Şöyle fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyonun ismi parabol. Yani gene bir fonksiyondur. Hmm, demek ki gençler parabol özel bir fonki. Gençler o zaman bakın x küp yok. A eksi beş eşittir sıfır olacak. A eşittir beş. Neden? Parabol belirttiğine göre. O zaman gençler bizim ne oldu? Fx eşittir a x kare artı bir oldu. Ya zaten bizim a'mız kaç? beş olacağı için cevap beştir arkadaşlar. Olay bitti. O zaman bizim fonksiyon oldu? Fx eşittir beş x kare artı bir. Başka bir şey sorsaydı cevaplayabilirdik. Evet gençler, diğer soruya bakıyoruz. Diyor ki parabol belirttiğine göre hocam ben artık fx'in ax kare artı bx artı c olduğunu biliyorum. Bakın gençler, burada vardı demiyorum. Yazıyorum. Yazdıkça konuyu daha iyi anlarız. Peki diyor ki belirttiğine göre m kaçtır? Gençler o zaman burası m eksi bir iki mi olacak? Yani m eşittir üç mü olacak? Yani cevap Bursa mı? Tabii ki Bursa. Gençler diğer sorumuzda parabol belirttiğine göre arkadaşlar yine hemen fx eşittir ax kare artı bx artı c olacak. O zaman altı bölü n eşit gençler. Nedir? iki olacak. Burada n eşittir arkadaşlar üçtür. Yani gençler bizim fonksiyonu oldu. Fx eşittir x kare artı x artı bir. Bize ne istiyor? Fn istiyor. O zaman f üç eşittir dokuz artı üç artı birden cevap on üç olarak karşımıza çıkar. Evet gençler, olayı artık bitiriyoruz. Diyor ki kolları aşağı doğru olduğuna göre. Hmm, gençler bunu da söyleyelim. Eğer fx eşittir ax kare artı bx artı c tipinde bir parabol arkadaşlar, bunun a büyük sıfırsa kollar yukarı, a küçük sıfırsa kollar aşağıdır. Hocam bunu hatırladığıma göre soruya bakalım. Bakın gençler, a eksi iki kolları aşağı doğru. O zaman küçük sıfır olacak gençler. Buradan da a küçük iki. Hmm, yani eksi sonsuzla iki arasında arkadaşlar dahil değil, dahil değil, dahil değil. Cevabımız gençler iki sonsuz. Yani Bursa olarak karşımıza çıkar. Evet gençler, bir daha söylüyorum. Çözdükçe daha iyi olacağını unutma. Soru çöz, yanlış yap, yanlışını öğren ve durmadan çalış. Kendine çok iyi bak. Başarılar.